Halkalı, Başakşehir, İstanbul Havalimanı metro hattını, Altunizade, Çamlıca Camii, Bosna Bulvarı metro hattını da inşallah İstanbullu kardeşlerimizin istifadesine sunacağız. Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta Murat Kurum kardeşimizin şehrin emanetini devralmasıyla birlikte projelerimiz daha da hızlanacaktır. Buradan sizlerin şahsında kardeşlerim, şu anda bu ülkeyi kimler yönetiyor? Biz yönetiyoruz. Şu anda İstanbul'da bulunan bu zat veya zevat böyle bir imkana sahip mi? Değil. Fakat otuz bir Mart'tan itibaren inşallah Murat Kurum kardeşimizle birlikte AK Parti yerel yönetimiyle Cumhur İttifakı Ankara'da el ele verdiğimiz zaman herhangi bir inşallah sarkma söz konusu olmayacak ve yola emin adımlarla yürüyeceğiz. Kaldığımız yerden yeniden Bismillah diyerek işe koyulacak, İnşallah aziz İstanbul'un fetret devrini sona erdireceğiz. Öncelikli hedefimiz ortalama yolculuk süresini altmış dört dakikadan otuz dokuz dakikaya düşürmek olacaktır. Raylı sistemlerde toplam uzunluğu bundan beş sene sonra altı yüz elli kilometreye çıkarmayı hedefliyoruz. Ardından raylı sistem uzunluğunu bin dört kilometreye ulaştırarak trafik sorununa kalıcı ve modern bir çözüm bulmayı hedefliyoruz. Değerli kardeşlerim, aynı şekilde kentsel dönüşüm başta olmak üzere çevre ve şehircilikte hayata geçireceğimiz yeni projelerle İstanbul'u sadece depreme dayanıklı hale getirmekle kalmayacak, İnşallah daha da güzelleştireceğiz. Bilim insanlarının hiç vakit kaybetmeksizin hazırlanmamızı tavsiye ettiği deprem gelmeden önce İstanbul'un yapı stokunu yenileyeceğiz.
Aralık ayının son haftasında yüz yılın dönüşümü İstanbul projesini milletimizle paylaşmıştık. Geçtiğimiz Cuma günü de İstanbul özelinde yürütülecek kentsel dönüşüm uygulamalarına dair Cumhurbaşkanı kararını yayınladık. Evini dönüştürmek isteyen hak sahiplerine bir konut için yedi yüz bin liraya kadar hibe, yedi yüz bin liraya kadar da kredi veriyoruz. Hibe haricinde kiracılara bir kereye mahsus yüz bin lira tahliye desteği sağlıyoruz. Böylece toplam hibe miktarımız sekiz yüz bin liraya ulaşıyor. İş yerleri için ise üç yüz elli bin liraya kadar hibe, üç yüz elli bin liraya kadar da kredi desteği imkanı sunuyoruz. Açıkladığımız destek paketinin bir kez daha şehrimize hayırlı olmasını diliyor. Buradan riskli yapılarda oturan kardeşlerimizi mutlaka bu fırsatı değerlendirmeye çağırıyorum. Nasıl yalancının mumu yatsıya kadar yanarsa, algı ve sosyal medya belediyeciliğinin kullanım tarihi de inşallah yakında sona erecektir. Hazır mıyız? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. İnşallah hep birlikte el ele, gönül gönüle vereceğiz. İstanbul'u muradına kavuşturacağız. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle bir kez daha açılışını yaptığımız Sirkeci Kazlıçeşme Raylı Sistem hattının şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu tarihi projenin yeniden şehrimize kazandırılmasında emeği geçenleri yürekten tebrik ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına Sayın Cumhurbaşkanımıza hediyelerini takdim etmek üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'nu sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Şimdi Sirkeci-Kazlıçeşme hattını açıyoruz. Ne kadar ücretsiz yapalım? Ne kadar yapalım ücretsiz? Şimdi bir Nisan fazla olur. on beş gün diyelim. Tamam. on beş gün, on beş gün inşallah ücretsiz yapacağız. Hayırlı olsun diyorum. Ya Allah. Bismillah. Hazır mıyız?
Yeniden İstanbul.
İşte milletine sevdalı, milletine hizmetkar lider. Ömrünü ülkesine, milletine adayan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sirkeci-Kazlıçeşme, Raylı Sistem ve Yaya Odaklı Yeni Nesil Ulaşım Projesi açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer İstanbullu hemşehrilerimizin hizmetine sunmuştur. İşte eser ve projelerin mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İşte İstanbul'a değer katacak, İstanbul'a hizmetleri yeniden getirecek, İstanbul muradına erecek diyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Murat Kurum.
İki cihanda mesul, heybetinle doğrul, kalk yeniden İstanbul.
İşte İstanbul hazırız, kararlıyız diyor. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Murat Kurum'la İstanbul tamam diyor. Teşekkürler İstanbul.
Sana hizmet etmeyen iki cihanda mesul.
İşte davasına adanmış bir ömür, milletine sevdalı bir gönül, derdi millet, davası hak, sevdası ömürlük.